Arkadaşlar merhaba, Asansör Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size asansörden farklı olarak asansörcülerin kullanmış olduğu bir ürünü tanıtacağım. İş yerimizde asansör montajı yaparken bizim çok sayıda halata ihtiyacımız oluyor. Bu halatları da kesebilmek için bir makineye ihtiyaç duyduk ve kendi imkanlarımızla böyle bir makine yaptık. Bu makine ne işe yarıyor? Ne işe yarıyor? Büyük makaralardan olan halatları e, istediğimiz ebatlarda buna sardırıyoruz. Bundan da alıp şantiyeye gönderiyoruz. Çünkü asansörlerde çok sayıda halat kullanıyoruz. E, yeri geliyor bir asansörde on tane halat, beş tane halat, on iki tane halat kullanıyoruz. Bunları tek tek ebatlamak zor oluyor. Şimdi gidelim. E, bu asansör halatların olduğu makaraları yakından görelim ve neden böyle bir makine yaptığımızı daha iyi anlayalım. Arkadaşlar asansör halatları görmüş olduğunuz şu makaralarda ve bu makaralarda çok uzun metrajlarda geliyor. Biz bu makaralardan bu halatı alıp küçük makaralara ebatlıyoruz. Şu görmüş olduğunuz platformdaki makaralar e, rulmanla döner bir şekilde. Halatı oradan çektiğimizde zaten bunlar gelmeye başlıyor. Biz de bu halatı çekip makinamıza veriyoruz ve makine bu halatı sarmaya başlıyor. Şu an keseceğimiz bir halat ölçüsü olmadığı için elimizdeki bir tane parça halatı makinamıza takalım ve ölçelim nasıl çalışıyor. Şimdi makinamızı biraz daha yakından inceleyelim. Şu görmüş olduğunuz kısımda bir tane enkoder kullandık. Bu enkoderin ucuna da bir tane tekerlek taktık. Halatımızı buradan veriyoruz. Şu alttan geçen halatı okuyucu gördükçe sayıyor. Bu tekerleğimiz döndükçe de şurada görmüş olduğunuz şurada görmüş olduğunuz sayıcı ekranımız halatın boyunu yazıyor. Şu an on dört bin devam ediyor. Milimetre cinsinden ölçüm yapıyoruz. on sekiz bin, on dokuz bin, yirmi bin. Yani yirmi metre, yirmi iki metre, yirmi üç metre devam ediyor. Ee, şuraya bastığım zaman resetliyorum. Şu görmüş olduğunuz M menü tuşundan ölçmek istediğim halatın metrajine giriyorum. Mesela burada on metre olarak ayarlamışız bunu. Biz bunu yirmi iki metre ayarlayalım ve çıkış yapalım. Şu an makinamız ölçmeye hazır. Bu makinenin böyle bir kumandası var. Şu ola ki bir tehlike anında emniyet stopu, buna bastığımız zaman sistem anında duruyor. Şu start butonumuz, start'a bastığımız zaman motor dönmeye başlıyor. Ta ki buraya girmiş olduğumuz ölçüye ulaşana kadar, bu ölçüye ulaştığı zaman kendisi duruyor. Ya da biz o sırada başka bir işimiz çıktı. Makinenin başına duramıyoruz. Durdurmamız gerekti. Şu stop butonundan, butonundan da sistemi durdurabiliyoruz. Bu da buraya girmiş olduğumuz değerden hariç tamamen manuel çalıştırma. Bastığım süre boyunca motoru çalıştırıyor. Bıraktığım zaman sistemi durduruyor.
Bunu yapabilmesi için bir tane trifaze motor kullandık. Ee, sanayi motorudur bu, sıfır nokta elli beş kilowatt. Burada bir redüktörümüz var. Motordaki devri redüktörü küçültüyoruz. Küçülttüğümüz devri de şu görmüş olduğunuz büyük tekerleğe veriyoruz. Şimdi bir halat takalım sisteme. Ölçüm yapalım. Reset tuşuna bastım. Sayıcımız resetledim. Halatımı enkoderimin altından geçiriyorum. Şu an ölçmeye başladı. Geçirdiği anda saymaya başlıyor. Şu tekerlekten itibaren o ölçüyü alıyor. Geçiriyorum. Şuradaki halat takma merkezine halatımı takıyorum. Ve sistemi çalıştırıyorum. yirmi iki metreye geldiği zaman otomatik olarak duracak. Şu ekranda da yirmi iki metreye göreceğiz. Start butonuna bastım. Ve sistemim çalışıyor. Şu görmüş olduğunuz ekrandan metrajları sayıyor. Evet. on bir metre, on iki metre, on üç metre, on dört metre, on beş metre. Şurada enkoderimiz halatı ölçüyor. Evet, sistemi bir durduralım. Yakından inceleyelim. on sekizinci metrede stop butonuna bastım. Sistem bekledi. Benim her an şu an bir işim çıkmış olabilir. Gittim o işimi hallettim. Ya da e, personel öğle arasına çıktı. Başka bir şeyle uğraşması gerekti. Ya da acil başka bir konu oldu. Durdurduk. Start butonuna bastığımızda bu tekrardan saymaya devam edecek. Devama basıyorum. Halatım ölçmeye devam ediyor. yirmi bir ve yirmi iki metreye geldiğinde sistemim durdu. Birkaç santim fazla verebilir. Ama yirmi ikiden birazcık fazla keselim ki hata payımız az olsun. Sisteme birazcık daha halat veriyorum. Evet. bir metrede fazla ölçülendirmiş oldum. Şu görmüş olduğunuz kısımdan halatı kestiğimizde makarada sarmış olduğumuz halatımız bizim yirmi üç metre. Ee, halatı sardıktan sonra bu halatları nasıl çıkartacağız? Çıkartmadan önce şu görmüş olduğunuz şu boşluktan klipsle halatlarımızı bağlayabiliriz. Bağlama işlemi bittikten sonra burada iki tane saplama somunu var. Onları sökeceğiz. Bu kısmını da sökeceğiz. Bunu da aldığımızda ben bu halatı kesmiyorum. Bu elimdeki parça halat, boyunu kısaltmak istemiyorum o yüzden. Şuradan halatı kestikten sonra gerekli bağlama işlemi yaptıktan sonra bu halatları buradan çekip şantiyeye, montaja gönderebiliriz. Asansör halatlarını sayan makinamız bu şekilde çalışıyor.